Minişler, olaysız geçen gün. Ay. Sabah olmuş. Elimi yüzümü yıkayayım bari. Evet, elimi yüzümü yıkadım. Sana bir tıkırtı geldi. Ne olduğunu onu ben de bilmiyorum. Neyse, umarım bugün olaysız geçer. Çünkü her gün bir olay olay. Bıktım artık. Bari bugün olay olmasın lütfen. Uf. Neyse ya. Ah, mutfaktan çok güzel kokular geliyor. Annem sanırım kek yaptı. Anneciğim. Ah kızım, kalktın mı? Evet anneciğim. Kızım ben seni kaldırmaya kıyamadım. Çünkü çok güzel uyuyordun. Ah sanırım öyle anneciğim. Oh, kek yapmışsın. Bugün kahvaltı çok, çok güzel şeyler var. Evet kızım. Ee, anneciğim sana bir şey soracağım. Sor kızım. Babam nerede benim? Kızım baban işte ya. Aa, bugün işe, işe başlıyordu değil mi? Unuttum. Ya bu arada abim yurt dışına ne zaman gelecek? Kızım biliyorsun ki abin yurt dışında okuyor ve ama yani kızım bugün bana geleceğini söylemişti telefonda. Ne? Gerçekten mi? Gerçekten. Bu çok güzel bir haber anneciğim. Tamamdır. Abim de geliyor. Ay çok güzel. Neyse hadi anneciğim yemek yiyelim biz. Tamam kızım. Ellerine sağlık anneciğim. Sağ ol kızım, afiyet olsun. Neyse anneciğim, ben bunu götürürüm. Tamamdır, ben yerine koydum anneciğim. Ben şimdi biraz ders çalışacağım. Tamamdır. Kuruladım. Neden unuttuysam artık. Ops düştü. Ha, neyse. Bugün hemen derslerimi yapayım da akşama belki sokağa çıkarım. Evet. Hmm. Bu matematik dersiymiş. O zaman hemen cetvelimi alayım.
Ödev çok basit. Tamamdır, ödevim de bitti. Kalemimi yerine koyayım. Bunu da çantama koyayım. Bunu da rafa koyayım bari. Bunu koymayı sevmiyorum. Neyse. Uf, saat kaç? Bir bakayım. Hmm. Saat, saat biraz geç mi oldu ne? on bir yani öğlen olmuş. Neyse. Şimdi biraz oyun oynayayım. Benim oyuncaklarım neredeydi ya? Ve oyuncaklarıyla oynadıktan bir saat sonra. Tamam, bu kadar yeter oyuncak oynamak. Bir saat ben bir oyuncak oynuyorum. Şimdi biraz tablette mi oynasam? Ay oynasam diyorum. Şimdi orada da oyun var ama ben onu oyun oynamak için almadım. Ders, ders çalışmak için aldım. Dersimi de çalıştım. O zaman bugün video çekeyim. Hmm. Buldum, ne, buldum ne video çekeceğimi. Hemen çekeyim bari. Çektikten sonra. Of, saat bir olmuş. Ne kadar çabuk zaman geçti. Hmm, şimdi ne yapabilirim? Biraz kitap okuyayım. Kitap, kitap, kitap. Heh, Harry Potter şeyini okuyacağım. Kitabını okuyacağım. Tamam. Aa, bu tek sayfa. Ha, tabii ki de ben bir metnini almıştım sadece. Bu da bir kitap zaten. Harry Potter. Bugün Melez Hayalet. Ay çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Hemen okumalıyım. Of, bir saatten beri kitap okuyorum. Ve sonunda bitti bu da. Bunu da koyalım yerine. Şimdi ne yapalım? Saat iki olmuş. Hmm, acaba abim ne zaman gelecek? Din don. Ben bakayım anneciğim. Kim o? Benim kardeşim. Dur bir, bir, bir dakika. Bir kameradan bakayım. Ha, abi dur, hemen kapıyı açıyorum. Çıkarız. Abi seni çok özledim. Canım kardeşim. Ben seni çok özledim.
Yani ne kadar bağırsak da. Abi o küçükkendi. Evet. Anneciğim okulum bitti. Plaket de aldım. Ne? Plaket mi aldın? Tabii şu anda plaketim arabamda. Araba mı? <laughs> Evet, araba aldım ben. Oğlum sonra bakarız. Anne babam nerede? Oğlum baban işte. Babam vardiyalı mı çalışıyordu ya? Ha evet, birkaç ay önce işe girmişti. Hmm, ben onun vardiyasını karıştırıyorum da. Neyse akşam gelince konuşuruz bakarız. Ay pardon kardeşim. Evi bile zor, zor buldum ya. Taşındık diye mi? Evet. Aa, ne oldu anneciğim? Oğlum biz sana oda yapmayı unuttuk. Hey, abi çok özür dileriz. Önemli değil. Ben seninle beraber yatarım kardeşim. Hem ben seninle yatmak istiyordum. Hem bana ne oda gerekiyor ki? Allah Allah. Neyse anneciğim hiç kendini üzme sen. Hadi gel kardeşim. Odan senin neresi bana bir göstersene. Tamam abicim. Ah şu kafam oh. İşte burası. Vay çok güzelmiş. Hı, yatağın da güzelmiş senin. Abicim sorun yok. Bir dakika bizde bir tane daha yatak vardı. Anne. Abi. Annem sana bir tane oda yaptı şimdi. Ne çabuk. E abi biz seninle bilgisayar oynarken annem de işte sana oda hazırlamış. Hı, tamam. Göstersene odamı. Gel abi. Geliyorum. İşte burasıymış. Ay çok güzel bir odam var. İşte abi burada benim çalışma masamı buraya getirdik. Bana ise güzel bir kaplı bir şey almıştık daha önceden. Onu da benim odama koyduk. İşte tam, tam karşısında benim odam var. Oo çok güzel. Ve bir de benimkisi gibi bir hani olur ya kalem kutu. Tamam, kalemlik yani. İşte bu arada plaket aldım dedim ama ben böyle bir kupa aldım. Hmm. Çok güzelmiş abi. Ben anneme söyleyeyim mi? Yok, annem görmüştür. Ha evet, annem bu odayı düzenledi ya. Pardon abi, benim biraz kafa gitti, gitti de. Önemli değil. <clears throat> Pardon. Ben biraz uyuyacağım, tamam mı? Tamam abi. Nasılsa biraz yani saat beş oldu. Ben sokağa çıkayım annemden izin alıp. Tamam, ben biraz yatayım.
Anneciğim sokağa çıkabilir miyim? Tabii ki de kızım. Yaşasın. Kızlar geciktiğim için çok özür dilerim. Önemli değil. Zaten biz bir beş dakika önce falan gelmiştik. Hah, iyi o zaman. Şimdi ne yapalım? Şey, senin abin mi geldi? Evet, nereden biliyorsunuz? Şey, abim içeri girerken gördük de. Hı, evet. Artık üniversitesi bitti. Artık burada çalışacak. Hı, tamam. Bugün ne oynayalım? Bilmem. Buldum. Kızlar istop oynayalım mı? Kimin topu var? Bizim şu an topumuz yok. Yani topumu patlatmıştım da. Ha, ben toplardan hemen getireyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir video çektik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben yaptığım tuvalet kağıdını rulo dedim. Çünkü arkadaşlar onu hem rulo hem de tuvalet kağıdı olarak kullanacağım. Evet arkadaşlar, bu olaysız geçen gün, bir de arkadaşlar bir de olaysız geçmeyen gün videosu çekeceğim. Hoşçakalın arkadaşlar.